Ev? Üzgünüm, trafik vardı. Nasılsın?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim.
Yüz yüze karşılaşmak hep garip olur. Telefonda konuşur, o kişiyi hayal ederiz ve sonra düşündüğümüz gibi çıkmaz.
Aa, hayır, ben e, özel bir şey düşünmemiştim zaten.
Merhaba.
<laughs>
Size ne getireyim?
Ee, bana bir soda lütfen.
Buzsuz ve küçük bir dilim limon.
İşte bu, aynen öyle. Siz başka bir şey alır mısınız?
Hayır, teşekkür ederim, bu yeter. Buraya sık mı gelirsin?
Hayır, şöyle diyelim, genellikle insanlar beni hatırlar.
<laughs> Evet, şey...
Sorun nedir?
Hiç bir şey yok hiç.
kırk santim kısayım değil mi? Peki bu çok mu kötü?
Kesinlikle değil.
Değil mi?
Hayır, hayır değil. Aa, hiç değil.
Öyle, kötü değil. Evet, değişik bir şey. Şaşırtıcı bir şey ama kötü değil.
Hı hı.
Savaş kötüdür. Ağız kokusu kötüdür. Ama bu değil.